Bloody cheap.
Bugün de pazar gezmesi günü.
Bunlar on sekize var. on beşe. Baba.
Pazardan alacağımızı da aldık haftalık Kaş pazarından. Artık sezon açılışına ilk seyre az kaldı. Sanki Kıbrıs'a gelmiş gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Her şey var. Bence alabiliriz bir tane. Şimdi kaç tane altılı paket sığdı? Şu küçücük yere. <laughs>
sekiz, yedi tanesi.
yedi tane altılı aldı yani. Olcay daha kasıyor ama bence ı-ı. Bu erzaklar da tamam. Bilin bakalım kim yanaşıyordu? Gördünüz mü Kiyo'yu? Allah! Kamera arkası geldi. <laughs> Oley. Merhabalar. Hadi geçmiş olsun. Hoş geldiniz. <laughs> Kaş Marina, Kaş Marina, Kaş Marina. Burası Eleven. Çıkış yapacağız. Kalamar desteği rica ediyoruz. Anlaşıldı, tamam, sağ olun. Likya da çıktı. Bu arada Lemonade de atık ve e, mazot ikmallerini yapıyor. Burada işte. Onlar da birazdan çıkacaklar. Hep beraber Kekova'ya doğru gidiyoruz. Evet, yola çıktık.
Evet. iki bin yirmi iki sezonu başladı.
Evet, ilk seyrimizi yapıyoruz ve ilk seyir arkadaşlarımız.
Yoldayız. Usturmaçalıkız.
Woohoo!
Arkada da Lemonade var. Onlar da gelecekler. Tekneleri maşallah kaymak gibi akıyor. Ya. <laughs> Bizim pervaneyi bir temizlememiz lazım. Değil mi Olcay?
Öyle gözüküyor. Daha yeni çıktık ama evet, zamanla kendini temizleyebilir yani.
Bir mil biraz yavaş gidiyor sanki. Kendini bir atar.
Daha yeni şu anda.
Evet.
Dışarı atan su da gayet güzel.
Allah.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Hava dalgalı.
Set a goal you control.
Bugün neyse sonra kupa seyrine dönecek, ittirecek Allah'tan dalgalar.
I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Kayboldular dalga. O dalga bize geliyordu. Vay. Oha, dalgaya bak.
I think there's a reason though.
Resmen üç metre falan gözüküyor.
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight life with the demons, yo.
Yani
Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh.
şu anda Aperlai dediğimiz koya doğru bakıyoruz.
Yeah, so I'ma fake it.
İnşallah yürüyoruz oraları da. Bakalım seyrimiz böyle.
Time, that's how you operate a cadence.
Dalgalı bir gün, kaba dalgalı bir gün.
Yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation.
O yüzden sürekli sağ sol yalpalaya yalpalaya geliyoruz.
I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Evet, Akar Boğazı'ndan geçiyoruz. Kendimizi gösteremeyince Usturmaçalı kızı gösteriyoruz. <laughs> Daha şey oluyor. Kendimizi ifade edebiliyoruz. Bak gösterelim. İşte şu. Aperlai koyu bu. Bu da Ramazan'ın yeri. Buradan bir gün yanaşıp buradan trekking yaparsak güzel olur. Keyifli olur. Bizim bugünkü rotamız şimdi Karaloz. Karaloz da şurada. Yerli halk buraya salyangoz da diyor aynı zamanda. Bakalım eğer yer varsa ilk geceyi burada geçirmeyi planlıyoruz.
Efendim.
Epey bir kupadan dalga yiyoruz. Ekranda çok anlaşılmıyor ama. Meşhur Kekova'nın Karaloz koyuna geldik. Bir yandan da buraya salyangoz deniyor. Çünkü salyangoz gibi bir şey var. İçeriye bu kapıdan girdikten sonra şöyle dönüp iskele yapıyorsunuz içeri. Hatta sancağa doğru da döndüğü tarafı var. Tam böyle salyangoz gibi bir koy. Şu anda biz ilk Kıçtankara bağlanmamızı yaptık. Şurada boş çok güzel bir koy bulduk. Göstereyim. Ve üç tekne olacağımız için biz şöyle bir kenara çekildik. Ortaya şimdi Usturmaçalıkız Likya teknesiyle gelecek. Yanımıza, iskelemize aborda olacak. Ardından da onlar da iskele atatından Kıçtankara yaparlar. Sonra da Lemonade'i alacağız yanımıza. Onlar da yolda seyirdeler.
Merhaba, seni takip ediyoruz devamlı.
Merhaba.
Takipteyiz.
Öyle mi? Ay sağ ol. <laughs>
Dünya denizlerini de görmek istiyoruz.
Hadi inşallah. <laughs> Aha da geliyorlardı.
Ay ama koyun da güzelliğine ya. Ne kadar hoş. Aa, birazdan gölge olacak. Gün batıyor burada. Evet, halatlar bağlandı. Çarmıhlarımıza bakalım. Alakası yok. Evet. Çok iyiyiz. Şimdi diğer yakadan bir koltuk halatı alalım.
Evet. Bizim iskeleden bir koltuk altı.
Biraz da koya doğru ortalayalım kendimizi. Tam olacağız.
Limonetleri de bizim iskeleye alırız.
Ha, sizin de iskeleye alırız.
Onlardan da bir iskeleden koltuk altı alır mıyız onlara da?
Gerek yok artık. İki tane demirli olduğumuz için hiçbir şey olmaz.
Değil mi? Sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Onlar sadece aborda olsunlar yeter.
Tamam.
İki tane demir attık zaten. Hiçbir şey olmaz.
Kaç metredeyiz?
<laughs> Hiç.
kırk üç metre atmışız.
Ben de elli beş attım.
Sen de galiba öyle attın.
Evet, süper.
Denize girer miyiz?
Denize girer miyiz bilmem. Girer miyiz?
Ben denize girmek istiyorum.
Hadi bak. Vallahi helal. Olcay bak, sana eşlik edecek biri var.
Deniz mi?
Ha şey için sen daha sıcak, ay soğuk diye.
Daha içmedik.
Soğuk diye.
Oo, ben bir aydır giriyorum.
Hadi ya.
Evet, bir aydır. Nisan'ın başından beri giriyorum.
Aa, bir de zaten siz tişörtle duruyorsunuz, ben polarla gidiyorum yani.
Hatta yirmi dokuz Mart'ta.
<laughs> Bayağı bir şey, sıcaklık algılarımız daha henüz eşit değil.
Peki şey değil mi? Ha, e, buraya bağlı şuradan girdiği zaman eğer bilmediğin yere giriyorsan depo dolu mu diye yalandan sor. Deponun dibi ise az al. Çünkü o pislik kaldırıyor ya pompa.
Doğru.
Deponun bütün pisliği sana da geliyor abi. O var. Bir ya da Yunan'da süzgeç kullan. Bir tane büyük süzgeçler vardı ya böyle deponun kapağını tak, süzgeçten geçir yani.
Geçiriyorum.
Şöyle bir nasıl diyeyim, şöyle bir kafalı bir tam depoya giriyor. Mesela depodan şey
Merhabalar. Hayatımızda ilk defa demirde birine aborda oluyoruz valla.
Evet be. Hoş geldiniz.
Ya vallahi açıkçası biraz daha erken saatte gelseydik ben de Kıçtankara olmayı planlıyordum da şimdi bu saatte gelince aborda olun deyince hiç hayır demedim.
Ko- koyda e, goy goy yapalım.
Ortadan bir açmaz yapalım mı? Sizin şuradaki şeye, e, babaya. Baba diyorum. Çocuk oyuncusu. Tamam.
Kimler varmış orada?
Önden veya arkadan alırız.
Ne yapıyordun Einstein?
Şöyle yaptık, ileri de yaptık.
Einstein benim.
Oynamıyor bu sefer, biliyor musun? İleri geri.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
<laughs>
Ah nihayet geldik.
Hoş geldiniz.
Ya bizim ne kadar uzun sürdü.
Evet.
Bitmedi yol yani.
Kaç saatte? Dört saatte mi geldin?
Beş saat sürdü sanırım.
İnadımız inat biz vallahi on bir mili yelkenle geldik.
Yalnız ee, oradan bir
<laughs>
Ay inanmıyorum.
akıntı var. Yani biz e, gazı şey yapsak da köklesek de yani maksimumumuza gelsek de normalde beş buçukla falan gelir, geleceğimiz yere ki arkadan rüzgar esiyor.
Evet. Evet.
Üç buçuk dört falan gibi geldi yani. Siz akıntıdan hiç etkilenmediniz mi?
Biz ittirdi bizi akıntı işte. İ- ileri doğru.
Rüzgar ittiriyor ama bu taraftan oraya doğru bir akıntı vardı.
Evet.
Biz bayağı bir yavaş geldik yani. Ya da belki perva, pervanemiz çok kekamos.
Allah Allah.
Ama sizin
Olabilir.
O falan da etkilemiş olabilir.
şey normal hull speed'iniz kaç zaten? sekiz falan vardır herhalde. Ya biz normalde altı yaptığımız için zaten.
Ha, bizim yani beş buçuk altı.
Sıkıntı.
Ya hayır, biz, bizimki üç saat sürdü. Sizinki sürsün dört saat.
Ay evet biz de işte siz rüzgar falan filan alıyoruz dediniz. Biz de yelkenimizi açtık. Oo dedim bunlar motorla gitmişler yahu.
Bizim için hiç hoş olmuyor arkadan dalga ya.
Ya nerede şey, o kadar küçük etaplar ki tam yelkeni açacaksın,
Şey, e, bizim yarı full diye geçiyor.
Hı hı.
Sağ arkadan dalga geldiğinde tekneyi çok çeviriyor.
bir sonra kapatacaksın zaten çünkü rüzgar kesildi.
Burnu çok aktif.
beş beş esti ondan sonra.
Ha sizde rüzgar kes. Bizde e, şeyde bu Kekova'ya falan geldikten sonra yani son yarısında kesildi. O zaman biz de motora geçtik.
Hı.
Ama öncesinde bayağı vardı.
Hı hı.
Ice tea.
Ne gördün ya? Ne gördün?
Ice tea karaya çıkarmalık bir alan var mı yoksa hepsi böyle tamamen şey mi?
Bizim kedimiz olduğunu biliyorsunuz bu arada değil mi?
Yan taş.
Yolda gelirken onu konuştuk çünkü.
Taş yukarı doğru.
Burası taşlık.
Hani o kedi
Ee, şöyle küçük bir alan var.
Salıntı
bizim tekne başkasının teknesi çok dinlemiyor.
Ee, şurada arkada bir küçücük bir plajımsı bir yer var.
var mı diyorsun?
Küçük ama var.
Tamam ben bir turla, turlarım ya botla.
Tamam.
Acil değil zaten de. Sonra bir anda katamaran geri çıkıyor yani. Böyle bir dalga vardı ya.
Ya arkadan geldiği için rahattık ama yani.
on beş yirmi knot atıyor, esiyordu.
Sörf yaptık hep. Hani motorla da gelsek sörf yaptık ama yelken açamadık.
Yani evet evet. Yok biz motorda mutsuzduk açıkçası.
Bu arada
Bizim teknede motorla yani çok hoşlanmıyorsun.
ne yapıyorsunuz Onur ya?
Kapatınca motoru, yelkeni açınca dalgayla beraber hareket edince daha mutlu oluyorum ben.
Devam et.
İyi.
Geldi şimdi ışıklar var diye görmüyorsun. Işıkları kapat bak botun altına kadar görüyorsun ya.
Kalamar geldi ya.
Oo, bayağı büyük o ya. Şurada abi gelsene.
Büyük deme ya.
Bayağı bence büyük yani.
Ya
<laughs> Öyle çok küçük değil.
Oo yenir ya.
ya
Yenir yenir ya, hadi hadi
Atayım
değil ya,
yakalayın yakalayın
mı şeyi?
Var kalamaz
yemeyin ya.
yakalayın getir abi
orası.
Kalamar
zıpkını.
Ay.
<laughs>
At ya, at ya, at.
<laughs>
<laughs> At hemen mangala atarız.
Oha o ne be?
Ya öyle demeyin.
Direkt o sudan çıktığı gibi mangal hem de.
Bak şimdi. Kuzu. Görmez olaydım. Onca yıkadık, yaptık. Bugün bir yağmur yağdı hem de çamur yağdı. <laughs> Üç kere yıkanan Tekne şu anda felaket. Evet, şimdi hava biraz yükseldi. Buradan da bayağı kafadan dalga alıyoruz, solugan alıyoruz. Dedik ki Alarga'ya çıkalım. Şimdi Gökkaya'ya doğru gitmek üzere ilk tekne, son yanaşan tekne ilk çıkarak Lemonade ayrılıyordu. Onurlar ayrılacak. Sonra en son biz. Biz de böyle. Çok güzel bir yer ama keyfini çıkartamadık maalesef ki. Yer bulsaydık dün, orada tekne olmasaydı arkada, şu arkada, şu ar-, yani bu değil, bundan bahsetmiyorum. Şuradaki koyda yer yoktu dün. Orada tekne vardı. Olmasaydı biz üçümüz oraya girerdik. Orası daha da sakin çünkü. Kısmet ya. Gökkaya'ya gideceğimiz varmış. Erken. Bir dakika. Zincirlerini toplasınlar da. Ha. Tamam.
Irgat dönmüyor ki. Elektrik var mı ırgatta?
Ha. Ha. Orada
Sıçtık sıçtık. Nasıl halledeceğiz bu işi bilmiyorum. Şu an bozuldu galiba.
ben biraz daha yükleyeyim siz.
Yok ondan değil, vinçle alakalı bir şey var.
Dalga boyu çok yüksek. Karaloz'da keyifli vakit geçiremeden hemen ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi Lodos fırtınası bayağı e, fena halde dışarıda. E, biz de e, ilk fırsatta Gökkaya Limanı'na geçmek istiyorduk ama tam bu yoldayken arkadaşlarımız bizi aradı ve e, geceliğine geleceklerini söylediler. On, onları üç ağızdan alacağız. Ondan sonra Gökkaya'ya gidip e, ilk fırsatta ırgatın haline bakacağız. Yani böyle tatsız bir durum. Tabii içimiz buruk. E, bir şekilde halletmemiz gerekiyor ama yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız onu çözmek istiyoruz, bilmek istiyoruz. Neyse, şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde bunların bütün detaylarının cevaplıyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Sevgiler.